Bir Antalya sabahından herkese günaydın. Bugünkü ilk videomuz Biz Kimiz? Özümüzü keşfetme yolculuğuna nasıl çıkarız? İlk serisini çektiğimiz ilk videomuzdan herkese merhaba tekrar. Bizler hayatın içinde bilinçaltı kayıtlarımızla, çocukluk dönemindeki öğretilerimizle yaşamımızda otomatik seçimler yaparız. Bu kalıplar her kültüre göre, yaşama göre, içinde bulunduğumuz sosyal çevreye göre değişir. Evet, içinde bulunduğumuz kültür, değerler bizim için önemli. Fakat biz bu seçimleri yaparken nasıl seçimler yapıyoruz? Bu seçimler neden otomatik? Peki yaptığımız bu otomatik seçimlerin dışında biz kimiz? Yakın zamanda baskısı tamamlanacak olan kitabımı bunun için yazdım. Bir uyanış yolculuğunu anlatıyor. Bu yolculuk nasıl başlıyor? Nasıl bir yolculuk bu? Peki ben hayatımda bu kalıplarla değil, farkındalıklı, özgür seçimler yapmak istiyorum diyorsanız. Yaşam hepimize her gün yeni fırsatlar sunar. Özgür seçimler yapmak istiyorsak hadi başlayalım. İlk işimiz çok basit, duygularımızı fark etmek. Peki bu duyguların bize mesajı ne? Bu duygular bize ne anlatmak istiyor? Peki bu duyguları fark etmek için neye ihtiyacımız var? Sadece kendimize ihtiyacımız var. Kendimizle yalnız kalmaya ihtiyacımız var. Kendi hayatımızın ve yaşamımızın sorumluluğunu almaya başladığımızda, bu duyguların altında yatan, içinde yatan sebepleri aradığımızda çok keyifli bir yolculuğa çıkmış olacağız. Bu duygularımız neler? Öfke. İnsan neden öfkelenir? Yetersiz hissetmek, üzüntü. Mesela keyifli olmak. Neden keyifli oluruz? Başarısızlık korkusu, kızgınlık, endişe. İşte yaşamımızın içinde bu kritik soruların ana kaynağını sormaya başladığımızda aslında yola çıkmış oluyoruz. Peki diğer taraftan baktığımızda bu duygular bize ne anlatmak istiyor? Bu duyguların bize mesajı ne? Tekrar soralım, biz kimiz? Ben bugün, ben bu bedenim desem, bu bedende doğumla birlikte çocukluk dönemi, ergenlik dönemi, bu bedenim aynı kaldı mı? Bedenimiz ne yaptı? Yaşlılık döneminde de daha da yaşlanarak değişti. O zaman bu beden değişen bir şeyse değişen bir şey beni tanımlayamaz. Peki ben bir anneyim, eşim, bir ünvan sahibiyim, bir eğitimciyim, bir yazarım, bir avukatım. Bunlar bizim sosyal kimliklerimiz aynı zamanda. Bu kimlikleri çıkarırsam ben kimim? Adımı ben mi seçtim? İçinde bulunduğum değerleri, gelenek, görenekleri ve öğretileri ben mi seçtim? Ya da bu değerler değişebilir mi? Ben bugün Türkiye'de olduğum için bu gelenek, görenek ve inanç kalıplarına sahibim. Peki ben bugün Japonya'da doğmuş olsaydım damak tadımdan, hayata bakış açıma, inandığım değerlere, gelenek, göreneklere kadar her şey değişecekti. Ben bunlar da değilim. Bu sosyal kimlikler de değilim. Bu inançlar, bu kalıplar, gelenek, görenekler değilim. Peki ben düşünceler, zihin ya da akılım desem, benim 3 yaşındaki aklımla 15 yaşındaki aklım aynı değil. Bugünkü olgunluğumla, bu halimle, bu aklım da aynı değil. Bu da değişiyor. Peki tüm bu saydığımız duygularımız, Düşüncelerimiz, inançlarımız, gelenek göreneklerimiz, kalıplarımız, bunların hepsini çıkarırsak biz kimiz? Biz bu zihinle, bu yaşamın içinde tüm bunları gözlemleyen bilinç varlıklarız. Gözlemleyen bilinciz. Eğer hayatınızda bu duyguların kaynağını merak ediyorsanız ve yaşamınız tekrar eden döngüler arasında sıkışıp kaldıysa, artık bu hüznü, bu öfkeyi, bu kızgınlığı, bu mutsuzluğu yaşamak istemiyorsanız yumurtanın çatlama zamanı gelmiştir. Yola çıkma zamanınız gelmiştir. O zaman hadi birlikte başlayalım. Farkında olan, gözlemleyen bilinç bir yolculuk yapıyor. Ve biz tüm bu yaşamı bu farkındalıklı halimizle gözlemleyebilirsek, duygularımızı, zihnimizi, düşüncelerimizi, işte o zaman yaşam bambaşka fırsatlar sunar. Yaşam farkındalıkla akmaya başlar. Ben çocukken şöyleydim. Bugün hastaydım, yarın sağlıklıydım. Anneydim, babaydım. Bunların hepsi değişip dönüşürken gözlemleyen bilinçle gözlenen bilincin birleştiği çok güzel bir yer var. Orada buluşalım dostlarım. Duygularımızı gözlemleyelim. Mutsuz muyuz? Öfkeli miyiz? Sevimli miyiz? Suratsız mıyız? Memnuniyetsiz miyiz? Bu duygular aslında bize ne anlatıyor? Bu duyguları gözlemleyebilir miyiz? Duygularımızın zindanından çıkma zamanı geldiyse artık gözlemci olarak bunlara göz atabiliriz. Ben bugün çok keyifliyim. Peki bu keyfin sebebi ne? Kendinle barış, kendinde olmak, kendi merkezimde olmak, kendimden gördüğüm tüm görüntülerden razıysam, mutluysam keyifliyim. Peki bugün çok öfkeliyim. Çok öfkeli hissediyorum. İnsan neden öfkeli hisseder? Öfke duygusu bize ne anlatıyor? Öfke duygusunun ana kaynağı babamızla olan ilişkimizdir. Öfkenin olduğu yerde sınırlar yoktur. Güven yoktur. Gelecek kaygısı bolca vardır. Gelecek kaygısı vardır. Eğer öfkeliysek, hayata güvenmiyorsak etrafımızdaki insanlar bize güvensiz hissettirirler. Kontrol etme arzusunda oluruz. Hayatımızdaki her şeyi kontrol etmek isteriz. Eğer bugün ben derinlerde çok yalnız ve hüzünlü hissediyorsam aslında hüznün ana kaynağı eksik hissetmektir. Yetersizliktir. Çocukluk döneminden kalan onaylanmama, kabul görmeme ihtiyacından kaynaklanır. O zaman hüzün bize ne anlatıyor? Kendin gibi ol, kendin ol. Peki ben yaşamdan çok sıkılıyorum. Hiçbir şey bana keyif vermiyor. Her şeyden çok çabuk sıkılıyorum. İçimde bir sıkıntı var. O zaman yaşamla birlikte akmıyorsun. Gönlünle birlikte akmıyorsun. Eğer hayatımızda neşe, keyif varsa dışarıdaki kuşlar cıvıldar. Yaşam içimizden pınarlar gibi akar. Tüm kuşlar, bütün yaşam coşar. İçimizde hüzün varsa bunları göremeyiz. Yaşam gıpgri olur. O zaman aslında içimizde ne varsa dışımızda, dış dünyamızda da onu görürüz. O zaman bu şuurla, gözlemci olan bilinçle baktığımızda hayat aynası dediğimiz bu yaşamda bizden gayrı hiçbir şey yok. Özü keşfetme yolculuğunun ilk bölümünden, ilk seyrinden bugünlük bu kadar. Bu hikayeyi paylaşmak için benim de size ihtiyacım var. İnsan sosyal bir varlık. Bu paylaşım arttıkça karşılıklı ben çok mutlu olacağım. İyi ki varsınız. Biz insanlar olarak birbirimize ihtiyaç duyuyoruz. Birbirimizi tamamlıyoruz. Sadece insanlar olarak mı? Hayır. Doğa ile birlikte, yaşamla birlikte, kocaman olan bu bütünün, tüm bu yaşamın, o bütünün içindeki eşsiz parçalarız hepimiz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.